Hadi boşaltın orayı. Hazır mıyız? Üç, iki, bir, action!
No action, no action, no action. Canım ciğerim, anlayabilmiş değilim bu durumu ben şimdi şahsen. Yani adam Yeniçeri, yanındaki Don Juan. Arada üç yüz yıl fark var. Şimdi bu adamlar nasıl bir araya geliyorlar da ne yapıyorlar? Senaryoda bir saçmalık var bence. Acilen düzeltilmesi gerekir.
Absürt bir film çekiyoruz kardeşim. Yeniçeri ile Don Juan yolda karşılaşmışlar. Geçmişten geliyorlar. Tarihi eserlere zarar verenlerden intikam alıyorlar. Eserleri alıp geçmişe geri götürecekler.
Geçmiş ve geleceğini aynı yerde bitiriyoruz yani. Peki o zaman madem öyle Yeniçeri kardeşimiz geçmişten <laughs> geliyor ya, şöyle yanık, içli bir şarkı söylese, böyle yürekten gelen, he? Ne dersiniz?
Ee, e, peki söylesin. Hadi boşaltın orayı.
Meftun, gözünü seveyim, bu şans bulunmaz bir fırsat, tamam mı? Tamam. Ha, hadi bak, şöyle yürekten, anlatabildim mi? Kaşları unutma, kaşları unutma.
Tamam tamam oğlum, kameranın önünden çek.
Hazır mıyız?
Evet.
Üç, iki, bir, action!
Karadır kaşları ferman yazdırır, bu aşk beni diyar diyar gezdirir.
Kes, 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 kes ya Meftun, gözünü seveyim, ne yapıyorsun Allah'ını seversen ya?
Niye oğlum, ne oldu?
Daha içten okumaya çalış. Kaşları unutuyorsun, milyonlar izleyecek bunu ya. Yapma böyle gözünü seveyim ya.
Kardeşim, yönetmen benim. Sen kimsin?
Dur, bir dakika. Siz moralinizi bozmayın arkadaşlar, ben konuşurum. Arkadaşım, bak başta senin ağzını bürerim. Benim oyuncuların yanında böyle bağırma hakkın yok. Bir. İkincisi, ben kırk yıldan beri bu sektörün içindeyim. Sen kimsin?
<laughs> Yurt dışında sinema yaptım ben. Buradaki ilk filmim.
Ha, ilk filmin yani. Canım diyelim, o zaman ben seninle muhatap olamam. Benim muhatap olacağım kişi yapımcı. Ben yapımcıyla konuşuyorum arkadaşlar, halledeceğim bunu. Yapımcı nerede acaba? Yapımcı! Yapımcı! Yapımcı!
Hazır mıyız?
Bir bak bakalım Seyfi kardeşim. Nasıl olmuş? Beğenecek misin acaba? Sonra da Levent Üsteğmen'e gösteririm.
Komutanım, Arif abi Seyfi Çavuş öldürecek mi? Vah garibim vah, daha gençliğine doyamadan ölecek. Sabah benden bir çay istemişti. Geç verdim diye şimdi vicdan azabı çekiyorum.
Ulan ne alakası var ya? Dur bakalım belki öldürmeyecek, işkence edecek. Kapat şu ağzını. Yürüyün be yürüyün. Sessiz olun. Şey komutanım önden siz buyursanız. Yürü be yürü. Korkak taka.
Merak etmeyin. E canım, e, gümrükten geçirdiğimiz, dekor diye geçirdiğimiz sanat eserlerini gerçekleriyle değiştirdik. E tabi tabi. E siz de gerçek tarihi eserleri gümrükten aynı şekilde çıkarabileceksiniz. <laughs> Yok canım, uyanmasınlar diye dümenden bir de film çeviriyorum. E, Paris'te havalar nasıl? Güzel. Monsieur'e selamlar.
Selamun aleyküm. Sanırım siz bu filmin yapımcısı olacak beyefendisiniz. Ee, şey, ben Atilla, Atilla Güven. Çifte, çiftle, L, A'ların üzerinde de şapka...
Buyur canım, ne vardı?
Ee, şey, e, efendim ben telefon etmiştim ya size. Küçük meftunu getirmiştim, siz de bana paranın yarısı peşin demişti.
Biz dediğimizden vazgeçmeyiz Atilla'cığım. Buyur, yarısı.
Çok teşekkür ederim efendim. <laughs> Sağ olun. Ee, sözünüzün eriymişsiniz. Zaten arkadaşlar da tüm hazırlıkları yapıyorlar içeride.
Baba, bu sahnede değişiklik var değil mi?
Güzel.
Sonra senin ışımına uğramayalım.
Ne? Ne değişikliği? Ama olmuyor bakın, olmuyor. Bize ne senaryo verdiyseniz biz aslen ona uymak zorundayız. Bu senaryo değişiklikleri falan benim sanatçımın konsantrasyonunu da bozabiliyor yani.
Atilla! Atilla'ydı değil mi canım? Bak Atilla'cığım, sen iyi bir menajere benziyorsun. Al paranın devamını. Ayak altında dolaşma, olur mu canım?
<laughs> İki yarısı peşin diyorsunuz yani. Allah Allah. Allah sizin gibi yapımcıları başımızdan eksik etmesin. <laughs> Çok ihtiyaç var sizin gibilere. Bakın, ne zaman isterseniz ben ve ekibim sizinle çalışmaya hazırız. Bir haber verin yeter. Zaten bunu saymayız. Tanışma babında oldu bu.
Yok, say say. Da dışarıda say. Ben bu arkadaşla özel bir görüşeceğim.
Çok meşgulsünüz, farkındayım ben sizi. Çok fazla rahatsız etmeyeyim. İyi günler dilerim.
Baba, bu sahnede resmi değiştireceğiz mi, değiştirmeyeceğiz mi? Baba cevap vermeyecek misin?
Ulan adamın yanında ne açık ediyorsun?
Açık etmiyorum ki baba. Şifreli konuşuyorum. Senaryoda değişiklik var sandı.
Ulan kıracağım şimdi şifreni de seni de. Ya iki dakika sabretsen şifreye mifreye gerek kalmayacak.
Peki baba.
Bana bakın. Rejisörün değil benim elimdeki senaryoya sadık kalacaksınız. Gidin ezberlenin, kırk kere sormayın.
Allah! Seyfi Çavuş'umu doğuruyor.
Ula, ula, ula kimse vicdansız. Bari kollarını kesmeseydi ya. Mektuplarımızı nasıl dağıtacak sonra? Susun be, susun, susun.